Liderlikte algı yönetimi demeden önce aslında liderliğin tanımını bir e, gözden geçirmek lazım. Lider kelimesi ta Orta Çağ'da ledere kelimesinden gelir ve İngilizcesi cause to go with someone, yani birisiyle birlikte gitme nedeni demektir. Lider bir kişiden çok o kişiyi takip etme sebebinizdir aslında. Ve bu o kadar önemli ki bunu fark ettiğiniz zaman aslında lider olmanın sizi takip eden insanlara sunabileceğiniz bir vizyonla ilgili olduğunu görüyorsunuz. Bu noktada Simon Sinek'in e, esinlendirici liderlik diye bir teorisi var. Mutlaka ve mutlaka herkesin görmesi, bakması, incelemesi gereken bir teori. Diyor ki insanlar duygularına dokunduğunuz zaman sizi daha çok takip eder. Ve burada da Martin Luther King'in sözünü örnek verir. Martin Luther King, I have a plan, bir planım var demedi. I have a dream, bir hayalim var dedi. Ve insanlar o hayali takip etti. Dolayısıyla bizim lider algısı yaratabilmek için öncelikle o kişinin bizlere sunduğu bir hayalinin olması gerektiğini ön plana çıkarmamız lazım. Eğer böyle bir şey yoksa, bir vizyonunuz yoksa lider algısı yaratmak zaten çok da mümkün değildir. O yüzden eğer kişi bu yetkinlikteyse, sunabileceği bir şey varsa liderlik algısıyla kastettiğimiz şey bunu insanlara doğru bir şekilde geçirebilmektir. İkna inanılmaz önemlidir. Çünkü e, Aristo'nun zamanından beri etos, patos, logos, yani e, bizim üç silahşörler dediğimiz üç tane çok önemli kavram vardır ki bir liderin bunu üzerine elbise gibi giymesi gerekir. Çünkü eğer sizin güvenilirliğiniz yoksa, söylemleriniz ve davranışlarınız insanların mantığına ve duygularına hitap etmiyorsa ikna edemezsiniz. Ve bugün artık etrafımızda insanlar asker gibi değiller. Onlara emredemiyorsunuz. Onlara ikna edip sizi takip etmelerini sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla da burada algının sadece görsel değil, işitsel tarafı ön plana çıkıyor bir anlamda. Görsel sadece bir destek haline alıyor. Ve e, algıyı yönetmediğiniz takdirde gerçekten lider potansiyeline sahip pek çok insan beklediği, istediği, hak ettiği yere gelemiyor. Ya da algıyı çok iyi yöneten ama aslında çok daha az potansiyeli olan insanlar e, inanılmaz yerlerden bize el sallayabiliyor.